Kaldığımız yerden devam edelim. on yedi Aralık rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasının göbeğindeki isim Rıza Sarraf'ın uçağı kiralık olarak dün gece ilk defa uçtu. Rusya ve Ukrayna'ya giden uçak tekrar Atatürk Havalimanı'na dönüş yaptı. Ayrıca mahkeme Sarraf ve bakan çocuklarının aralarında bulunduğu beş kişinin tutukluluk halinin devamına karar verdi.
Rüşvet ve yolsuzluktan tutuklu Rıza Zarrab'ın uçağı on yedi Aralık operasyonu sonrasında ilk kez havalandı. Daha önce birçok bakanı ve bürokratı taşıyan iş adamının uçağı kiralık olarak Moskova'ya uçtu. Ardından tekrar havalanan jet tipi uçak Ukrayna'nın Sivastopol kentine indi ve oradan da havalanan jet Atatürk Havalimanı'na tekrar dönüş yaptı. Operasyon sonrası gözaltına alınan Rıza Zarrab'ın mallarına tedbir konulmuştu. Ama tedbir kararı daha sonra kaldırılmıştı. iki bin dokuz model iş jeti uçağını Zarrab iki bin on iki yılında satın aldı. Uçağın iki bin on üç modeli on altı milyon dolara alıcı buluyor. sekiz yolcu kapasiteli uçak saatte en fazla sekiz yüz yetmiş kilometre hızla uçabiliyor. Uçağı kimin ne için kiraladıysa henüz bilinmiyor. İstanbul yirmi dokuzuncu Sulh Ceza Mahkemesi ayrıca aralarında Rıza Zarrab ve iki bakan çocuğunun da bulunduğu beş kişinin tutukluluk halinin devamına karar verdi.
Emniyetten bu kez görevden alma değil, şok bir istifa haberi geldi. on yedi Aralık operasyonunun ardından Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü Daire Başkanlığı'na atanan Ünal Acar istifa etti. Öte yandan yolsuzluk soruşturmasında adı geçen iş adamı İbrahim Çeçen bugün şüpheli sıfatıyla savcıya ifade verdi.
on yedi Aralık rüşvet ve yolsuzluk operasyonunun ardından Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Müdürlüğü Daire Başkanı Cihangir Çelik görevden alınmış, yerine de Ünal Acar atanmıştı. İşte o isim istifa etti. on dört Şubat'ta istifa dilekçesini Emniyet Müdürlüğü'ne sunan Ünal Acar ardından izne ayrıldı. on yedi Aralık'ta başlayan operasyonun ardından Emniyet Genel Müdürlüğü'nde soruşturma başlatılmıştı. Soruşturma devam ederken Acar'ın istifa etmesi dikkat çekti. Acar'ın yürütülen soruşturma nedeniyle emniyetteki yer değişikliği ve görevden almalardan rahatsız olduğu iddia ediliyor. Öte yandan on yedi Aralık rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasında iş adamı İbrahim Çeçen de şüpheli sıfatıyla ifade verdi. Turkuvaz Medya Grubu'nun satışını açıktan fonlamakla suçlanan üçüncü Boğaz Köprüsü'nün yapımcısı I C Holding'in de sahibi olan İbrahim Çeçen'in İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde savcıya verdiği ifade iki saat sürdü.
Telefon ya da ortam dinlemelerini kontrol altına alacak yasal düzenleme beklenirken Emniyet Genel Müdürlüğü yüz kırk yeni dinleme cihazı almak için ihale açtı. İhale şartnamesinde çok çarpıcı bir madde var. Devlet alımı yapılacak dinleme cihazlarına yetkili bir kişinin dışarıdan girip ses kayıt dosyalarını dinleyebilmesini istiyor.
Ben de dahil bu dinleme bitmemiştir.
Başbakan Erdoğan konuştu. Beni de Cumhurbaşkanını da dinliyorlar dedi. Dinleme krizi zirveye ulaştı. Kim kimi dinliyor, nasıl dinliyor soruları tartışılırken Emniyet Teşkilatı'na ait bazı dinleme cihazlarının kayıp olduğu anlaşıldı. Cihazlardan bir kısmı aylar sonra Emniyet Genel Müdürlüğü'nün çatısında bulunsa da kontrolsüz dinleme sorunu çözülemedi. Dinlemeleri kontrol altına alacak yasal düzenleme beklenirken Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yüz kırk yeni dinleme cihazı almak için ihale açtığı öğrenildi. Alımın gerekçesi yeni sistem cihazlara duyulan ihtiyaç olarak açıklandı. İhale şartnamesindeki bazı maddelerse soru işareti uyandırdı. Şartnamedeki bir maddede teknik takiplerin denetlenmesinden söz ediliyor. Bir başka maddede ise cihazlara uzaktan bağlantıyla bir yetkilinin erişebilmesi isteniyor. Bu yetkiliye ses dosyalarını dinleme imkanı tanınacağı belirtiliyor. Uzmanlara göre cihazlara bu imkanın sağlanması tehlikeli. Çünkü bu yolla dinleme cihazlarına dışarıdan sızma imkanı yaratılmış oluyor.
on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonu siyasetin ana gündemini belirlemeye devam ediyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin, yolsuzluğun artık Türkiye'nin dış politikasını tehdit ettiğini savundu. Bakan çocuklarının uluslararası istihbarat örgütleri tarafından rehin alındığını iddia etti.
on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonu siyasetin ana gündemini belirlemeye devam ediyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin, yolsuzluğun uluslararası boyutuna dikkat çekti ve çok tartışılacak bir iddiayı ortaya attı. Yolsuzluğun artık Türkiye'nin dış politikasını tehdit ettiğini belirten Tekin, bakan çocuklarının uluslararası istihbaratın örgütleri tarafından rehin alındığını iddia etti. Gürsel Tekin, C H P muhabirleriyle kahvaltıda bir araya geldi. Yaşananlara ilişkin ilginç bir benzetmede bulundu.
Olağanüstü hal dönemine giriyoruz dediğimde bir kısım arkadaşlarımızın eleştirisini almıştık. Doğrusu şu anda olağanüstü hal değil, modern bir darbeyle karşı karşıyayız. Paralel yolsuzluğun adı paralel devlet oldu.
Tekin yolsuzluk iddialarının uluslararası boyutuna da değindi.
Eğer bir ülkenin İktidarında bakanlar kuruluna, başbakana, başbakan çocuklarına, bakanlar çocuğuna kadar sirayet etmişse bu sadece bir yolsuzlukla kalmıyor. Aynı zamanda Türkiye dış politikası konusunda ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu da bilmenizi istiyorum.
Tekin hem H S Y K hem internet düzenlemesi için de Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e çağrıda bulundu.
Parlamento, yasama, yürütme, yargı, her şey bir kişiye bağlanmış. O da Sayın Başbakan olunca hiç kimsenin başbakana gücü yetmiyor, sözü, sözü geçmiyor. Galiba Sayın Cumhurbaşkanı da bir testten geçiyor. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu onaylarsa o zaman Sayın Başbakan'ın uzun süredir hayal etmiş olduğu başkanlık sisteminin yasal olarak olması da fiilen olarak hayata geçmiş olacak demektir.
Gürsel Tekin yerel seçimlere de değindi. Gezi direnişiyle ilgili kimsenin aday gösterilmediğinin hatırlatılmasının üzerine Tekin'in verdiği tepki C H P'de adaylık tartışmalarının bitmediğini gösterdi.
Ee, daha bitmedi. Bekleyin, sabredin. Ayın on sekizine kadar zaman var.
Akrabalarım özel tim tarafından darp edildi. Bu söz Barış ve Demokrasi Partisi Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan'a ait. Hasip Kaplan bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantısı düzenledi. Kaplan'ın iddiaları hayli ilginç.
Barış ve Demokrasi Partisi Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan, mecliste basın toplantısı düzenledi, çok çarpıcı bir iddiada bulundu. B D P Milletvekili Kaplan, akrabalarının özel tim tarafından saldırıya uğradığını, darp edildiğini iddia etti.
Yeğenim ve akrabalarım da askerden gelen bir akrabamızı yolculamak üzere misafirlikteyken eşi ve çocuklarıyla aracına binip eve döneceği sırada özel tim mensupları iki zırhlı araç önce geliyor. on kişi durduruyor. Kimliklerinizi çıkarın, G B T işlemi yapacağız diyor. Arkasından iki zırhlı araç daha geliyor ve evin askere gidecek olan İbrahim Akay'la küçük kardeşi, kız kardeşi kapının önünde. G B T işleminden bir şey çıkmayınca bu sefer sizler teröristsiniz deyip dipçiklerle saldırıya başlıyorlar.
Kaplan şikayet üzerine olay yerine gelen polislerin de özel tim mensupları tarafından kovulduğunu söyledi.
Polis iki panzerle geliyor oraya ve o sırada işte oradaki özel timler gelen polislere aynen siktirin lan buradan gidin, siz kim oluyorsunuz, bize karışıyorsunuz diye hitap edip onları kovuyor ve arkasından darp işleminden sonra bir işlem yapmadan apar topar gidiyorlar.
Hasip Kaplan'ın saldırıya uğradığını söylediği akrabalarından biri de yanındaydı. O da açıklama yaptı. Özel tim mensuplarının kendilerine küfür ettiğini söyledi.
Bu arada bize küfür etmeye, hakaret etmeye başladılar. Biz küfür etmeyin deyince siz de zaten teröristsiniz. Fazla konuşmayın, canınızı yakarız dediler.
iki bin üç iki bin on üç yılları arasında örtülü ödenekten altı milyar lira para harcanmış. Sözcü gazetesinin iddiasına göre iki bin on üç yılında harcanan para iki yüz kırk üç milyon lirayla rekor kırdı. C H P'li Hurşit Güneş örtülü ödenekten paranın Suriye için harcanmış olabileceğini düşünüyor.
Örtülü ödenek hükümetlere, devlet başkanlarına veya kurumlara bir mali yıl içinde bütçeden ayrılan harcama kalemi. Türkiye'de örtülü ödenek harcamaları beş bin on sekiz sayılı kanunla tanımlanıyor. Kanunda ödeneğin kapalı istihbarat ve savunma hizmetleriyle devletin milli güvenliği ve yüksek menfaatleri gereğince kullanılacağından söz ediliyor. İlk bakışta bürokrasiye devreden çıkarmak olarak görünüyor ancak nereye harcandığının hesabı sorulmadığı için suistimale de açık bir kalem. Örtülü ödenekle ilgili iddialara kamuoyu yabancı değil. Bu konuda akla ilk gelen isimlerin başında ise eski Başbakan Tansu Çiller ve dolandırıcı Selçuk Parsadan geliyor. Parsadan bin dokuz yüz doksan beşte emekli Orgeneral Necdet Öztorun'un sesini taklit ederek Tansu Çiller'den beş buçuk milyar lira para aldı. Yolsuzluk anlaşılınca Parsadan tutuklandı ve mahkeme tarafından altı yıl üç ay hapis cezasına çarptırıldı. Hafızalardaki bir başka olaysa iki bin iki yılında D S P M H P ANAP koalisyonu sırasında yaşandı. Dönemin Başbakan Yardımcısı Şükrü Sina Gürel, Selefi Hüsamettin Özkan'ı örtülü ödenek yolsuzluğuyla suçladı. Özkan kırk iki ay boyunca sakladığı belgeleri açıklayabileceğini söyleyince ortalık karıştı. Çünkü tahammüllere göre her ay Maliye Bakanı tarafından imha edilmesi gerekiyordu. Bugün Sözcü gazetesinde çıkan bir haber örtülü ödenek tartışmalarını yeniden başlattı. Habere göre A K P'nin iktidar olduğu son on yıllık dönemde Başbakanlık bütçesinden tam altı milyar lira denetimsiz olarak harcandı. Harcamaların son yıllarda artışı dikkat çekiyor. iki bin beş ve iki bin on bir iki bin on ikide ödenek yüzde yüze yakın artırıldı. iki bin on üçte de örtülü ödenekten harcanan para tüm zamanların rekorunu kırdı. Gizli hizmet gideri altında yapılan örtülü ödenek harcamaları Maliye Bakanlığı verilerinde yıllara göre şöyle yer alıyor. iki bin üçte yüz üç milyon, iki bin dörtte yüz yedi milyon, iki bin beşte seksen beş milyon, iki bin altıda üç yüz yirmi yedi nokta dört milyon, iki bin yedide dört yüz otuz altı nokta dört milyon, iki bin sekizde beş yüz on nokta yedi milyon, iki bin dokuzda altı yüz otuz dört nokta dört milyon, iki bin onda yedi yüz altı milyon, iki bin on birde dokuz yüz elli bir milyon, iki bin on ikide bir milyar yüz yetmiş beş nokta üç milyon, iki bin on üçte bir milyar iki yüz kırk üç nokta bir milyon lira. Örtülü ödenek harcamalarındaki artışla ilgili C H P Kocaeli Milletvekili Hurşit Güneş'ten yorum geldi. Giderlerin terör finansmanı ile ilgili olduğundan endişe duyduklarını söyleyen Güneş, Suriye'deki iç savaşın başlamasına paralel olarak arttığını ve Başbakan'dan bu konudaki sorularına yanıt alamadıklarını savundu.
Suriye'de radikal İslamcı Irak ve Şam İslam Devleti örgütü militanları elinden kurtulan Türkiye sınırına yakın Adana kasabasına C N N muhabiri girdi. Kasaba sakinleri sınıra sadece birkaç kilometre uzaklıktaki kasabada İslamcı militanların yaşadığı zulmü anlattı.
Geldiler, İslam Devleti ilan ettiler ve canlarının istediğini yaptılar. Bu sözler Suriye'nin Türkiye sınırına yakın Adana kasabasının sakinlerinden Ebu Said'e ait. Sınıra kuş uçuşu sadece yedi kilometre mesafedeki kasaba bir yıl önce radikal İslamcı Irak ve Şam İslam Devleti örgütünün eline geçmişti. Yaklaşık bir ay önce de militanlar kasabadan dışarı püskürtüldü. Ancak geride kasaba halkına yaşattıkları zulmün izleri kaldı. İşte o kasabaya Amerikan televizyonu C N N girdi ve bu görüntüleri kaydetti. Tanıkların anlattıkları tüyler ürpertiyor. Irak ve Şam İslam Devleti militanları kasabada kendilerine karşı çıkanları infaz ediyor, ibret olsun diye de cesetleri ulu orta bırakıyordu. Bazılarını da toplu mezarlara gömüyordu. Kasabada yakınlarını kaybedenler onları bu mezarlarda arıyor. Suriye'de giderek güçlenen Irak ve Şam İslam Devleti El-Kaide bağlantılı gruplardan biri. Geçen ay El-Kaide lideri Ayman el-Zevahiri örgütle bağlarını kopardıklarını açıkladı. Örgüt Suriye'nin kuzeyinde Batı destekli Özgür Suriye Ordusu ve İslami Cephe gibi koalisyonlarla çatışmalara giriyor. En son Özgür Suriye Ordusu da yönetim değişikliğine gitti. Grubun başına Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry tarafından atanan komutan Salim İdris'in yerine Abdülillah El-Beşir getirildi.
Almanya'da yolsuzluk iddialarıyla çalkalanıyor. Dört bakanın devletten haksız yere kira yardımı aldığı iddia ediliyor. Bakanların her ay iki yüz yirmi bir euro haksız kazanç sağladığı öne sürülüyor.
Almanya yolsuzluk iddialarını konuşuyor. İddiayı ortaya atan muhalefetteki Sol Parti. Alman Aile Bakanı Manuela Schwesig, Adalet Bakanı Heiko Maas, Çalışma Bakanı Andrea Nahles ve Savunma Bakanı Ursula von der Leyen'in adı tuhaf bir yolsuzluk iddiasında geçiyor.
Die Sitzung ist eröffnet. Nehmen Sie bitte Platz.
Dört bakan kamudan haksız kazanç elde etmekle suçlanıyor. Muhalefete göre bakanlar geceleri yedi buçuk metrekarelik ofislerinde kalıyor. Odada sadece bir çekyat ve bir duşakabin bulunuyor. Ancak buna rağmen devletten kira yardımı alıyorlar. Yardımın tutarı aylık iki yüz yirmi bir euro.
Den Parteien, sondern genutzt werden muss.
Muhalefet de işte bu duruma tepki gösterdi. Sol Parti, bakanların ev tutamayacak kadar yoksul olmadıklarını öne sürdü. Yoksa parayı ceplerine mi indiriyorlar diye sordu. Şimdi bakanların bu yardımları geri ödemeleri için baskı uygulanıyor. Bakanlarsa geceleri ofislerinde kalmalarının sebebi olarak yoğun iş temposunu gösteriyor.
Gürcistan'da eski başbakana yolsuzluktan hapis cezası verildi. Eski devlet başkanı Mihail Saakaşvili'nin başbakanlığını yapmış olan Merabişvili görevi kötüye kullanmak ve zimmete mal geçirmekten beş buçuk yıl hapis cezası aldı.
Gürcistan'ın eski başbakanı yolsuzluktan hapis cezasına çarptırıldı. Vano Merabişvili görevi kötüye kullanmaktan beş buçuk yıl hapis cezası aldı. Merabişvili Gürcistan'da iki bin üçte Gül devrimiyle iktidara gelen Mihail Saakaşvili'nin yönetiminde önce İçişleri Bakanlığı sonra da Başbakanlık yaptı. Ancak iki bin on ikide Saakaşvili'nin Birleşik Ulusal Hareket Partisi genel seçimleri kaybedince Merabişvili de koltuğundan oldu. Savcılar hemen yolsuzluk soruşturması başlattı ve Merabişvili geçen Mayıs'ta gözaltına alındı.
პოლიციაში მუშაობის.
Kutaisi kentinde görülen davada Merabişvili yolsuzluktan mahkum edildi. Eski başbakan yakınları için devlet içinde mevki oluşturmak, parayla oy satın almak ve kamu fonlarıyla kendine deniz kenarında bir ev almakla suçlanıyordu. Merabişvili, ülkede dokuz yıllık Saakaşvili yönetimi sonrası mahkumiyet giyen en yüksek devlet görevlisi oldu. Saakaşvili'nin Çalışma Bakanlığı'nı yapmış olan Zurab Çiaberashvili de görevi ihmalden yirmi dokuz bin dolar para cezasına çarptırıldı. Muhalefetse cezaları cadı avı diye niteledi. İktidardaki Bidzina Ivanishvili hükümetinin muhalefetten intikam aldığını öne sürdü.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Meclis Başkanı Cemil Çiçek ve Başbakan Erdoğan geçen hafta Ankara'daki Sincan Batıkent metrosunun açılışını yapmıştı. Metronun bir hafta ücretsiz olacağı açıklanmıştı. Bugün o metro ücretsiz diye bir protesto gerçekleşti. Yüzlerce vatandaş parasıyla bineriz, rezil ettiniz bizi dedi.
Yüzlerce yolcu Sincan Batıkent arasındaki metroyu bekliyor. Bir kişi metro seferlerinin bedava olmasından dolayı yarım saatte bir yapılmasına tepki gösterdi. Bu tepkinin ardından metro geldi ama vagonlar tıklım tıklım doluydu. Protesto sesleri yükseldi. Duraktaki yolculara vagonların dolu olduğu ve başka bir metronun geleceği anons edildi. Bu anonsla birlikte tepki daha da büyüdü. İlk hafta ücretsiz olması sonucu metroda izdiham yaşandı. İki nokta arasındaki seferini normalde yirmi iki dakikada tamamlayan metro bu sabah yaklaşık kırk beş dakika sürdü.
Efendim, Türkiye son yılların en ciddi kuraklığıyla karşı karşıya, özellikle Marmara bölgesinde kuraklık olağanüstü seviyede. İstanbul'da barajların doluluk oranı yüzde otuza kadar geriledi. Uzmanlara göre durum değişmezse İstanbul yüz gün sonra susuz kalacak. İşte kuraklığın tablosu.
En fazla yüz günlük veya üç aylık suyu var İstanbul'un.
Tehlike çanları İstanbul için çalıyor. Kuraklık giderek şiddetleniyor. Barajların suyu çekildikçe çekiliyor.
Şu anda kuraklığın tam ortasındayız. Önümüzdeki sene de yani iki bin on dördün sonuna kadar belki de iki bin on beşin ilk aylarında içine alacak şekilde kuraklık devam edecektir.
İstanbul'da barajların doluluk oranı yüzde otuza kadar geriledi.
Geçen sene bu aya göre yüzde seksendi. Yani yüzde seksenden yüzde otuzluk bir azalma var.
Doluluk oranı Ömerli Barajı'nda yüzde kırk iki virgül on bir, Pabuçdere Barajı yüzde sıfır virgül on sekiz, Sazlıdere Barajı yüzde on yedi virgül sıfır altı, Büyükçekmece Barajı'nda yüzde yirmi dokuz virgül yirmi altıya geriledi. Ali Beyköy Barajı'nı yüksekten gören bir noktadayız. Barajın doluluk oranı yüzde yirmi bire kadar geriledi ve eğer beklenen yağışlar gelmezse suyu daha da çekilecek.
Önümüzde Mart ve Nisan ayı var. Mart ve Nisan ayında alacağımız yağışların da o kadar çok beklentimiz yok. Çünkü kuraklık bir aylık yağışlarla ortadan kalkmaz.
Türkiye'nin büyük bir bölümü kuraklığın pençesinde. Marmara bölgesinde kuraklık olağanüstü seviyede. Nüfusu on dört milyona dayanan İstanbul susuz yaz tehlikesiyle karşı karşıya.
Şu andaki İstanbul'daki su miktarı iki yüz elli iki yüz altmış milyon metreküp su var. Ee, iki yüz elli milyon desek günde iki buçuk milyon metreküp su veriliyor şehre. Yani yüz günlük suyu var İstanbul'un. Bütün barajlardaki suyu verdiğimiz takdirde.
Susuz kalmamak için tedbir almak şart. İlk olarak herkesin evinde suyu tasarruflu kullanması gerekiyor.
İkincisi belediyelerin su kesintisine gitmesi lazım. İstanbul'da artık dört tane beş tane baraj yetmiyor. Yeni barajların yapılması lazım. Melen Barajı'nın bir an evvel tamamlanıp hizmete girmesi lazım.
iki bin on üç yılı işsizlik rakamları da açıklandı. İşsizlik oranı yine çift haneye dayandı. İşsizler ordusuna Kasım ayında yüz elli dört bin kişi katıldı. İşkur şubeleri çok hareketli.
Valla birkaç yerde görüştüm. E, haber bekliyoruz bakalım.
Hasan Hüseyin Gürbüz, on beş gündür işsiz.
Çıkardılar beni.
Serkan Laleoğlu, tekstil işçisiydi. Bir aydır işsiz.
Beş aydır işsizim. E zor tabii, yani işsizlik ister istemez bir ekonomi sıkıntı yaratıyor. Bu da hayatı zorlaştırıyor.
Türkiye'de işsiz olmak zor ve o zor sürece her gün birileri ekleniyor. İşsiz sayısı giderek artıyor. Türkiye'nin işsizlik yarası giderek açılıyor. İşsizler ordusuna her gün yeni neferler ekleniyor.
Zor, kolay denilemez daha doğrusu. Zaten Türkiye şartlarını da biliyorsunuz.
Geçtiğimiz Kasım ayında işsizlik oranı çift haneye dayandı. yüzde dokuz nokta dokuz olarak belirlendi. İşsiz sayısı bir önceki yılın aynı ayına göre yüz elli dört bin kişi artarak iki milyon yedi yüz seksen dört bin kişiye yükseldi.
İşsizlik yani bekar olsan da evli olsan da gayet zor geçer yani. Çünkü Türkiye'deki şartları biliyoruz. Hele ki İstanbul'daki yaşam şartlarını, yaşam koşullarını da biliyoruz.
İstihdam edilenlerin oranı da azaldı. yüzde kırk beş virgül dokuzdan yüzde kırk beş virgül beşe geriledi.
İster istemez aileler de huzursuzdur. Çocuklar da mutsuz olur. İnsanlar da mutsuz olur yani.
Burası İşkur Şişli Şubesi. İşsiz kalanlar ya iş bulmak için ya da işsizlik maaşına başvurmak için sırada.
Çıkardılar beni. Şu anda işsizlik başvurusunda bulundum maaş almak için.
İş başvurusunda bulunmuş kura. Bekliyoruz.
Genç işsizlerin oranı da yüzde on dokuz virgül üçe yükseldi. Yani her beş gençten biri işsiz.
Yerel mahkeme çocuk gelin cezası kesti. Ceza Yargıtay'dan döndü. Üstelik karara itiraz eden üye de olmadı.
Küçük kız çocukları öğrenci olmaları gerekirken eş oluyorlar. Oyuncak bebek yerine kendi bebeklerini kucaklarına alıyorlar. Türkiye'de kadınların yüzde otuz ikisi on sekiz yaşının altında evlendiriliyor. Yani henüz oyun oynayacak yaştayken evliliğe adım atıyorlar. Sosyologlara göre ise çocuk yaşta evlilikler kadına şiddet ve ölümleri de beraberinde getiriyor. Türkiye'de çocuk gelin sorunu büyüyerek devam ederken Yargıtay'ın verdiği karar dehşete düşürdü. on beş yaşından küçük bir çocukla evlenen Çağdaş K'ya yargılandığı mahkeme tarafından çocuğun cinsel istismarı suçundan sekiz yıl dört ay ağır hapis cezası verildi. Dava Yargıtay'a gitti, tartışmalar da orada başladı. Aralarında Genel Kurul Başkanı'nın da olduğu on üç Yargıtay üyesi karara karşı çıktı. Hatta iki üye hiç ceza verilmemeli dedi. Gerekçe ise düşündürücü. Yargıtay üyelerinin bazılarına göre kız çocuğunun evlendirildiği zaman on beş yaşından büyük gösterip göstermediği araştırılmalı. Bazılarına göre ise iyi niyetli yapılan bu hatalardan kişileri yararlandırmalı. Sanık için düşünülen tek ceza ise resmi nikah yapılmadığı için iki yıldan altı aya kadar ceza verilmesi. Çocuklara yönelik taciz konusunda vicdanları kanatan bir haber de Tunceli'den geldi. beş yaşındaki kız çocuğuna tacizde bulunduğu iddia edilen tutuklu sanık H T son duruşmada serbest bırakıldı.
Mısır'da düzenlenen tekvando turnuvasına katılan Seyithan Akbalık müsabaka sırasında kalp krizi geçirerek yaşamını yitirmişti. Akbalık'ın cenazesi dün gece ambulansla Türkiye'ye getirildi. İzmir'de düzenlenen cenaze töreninde ailesinin sözleri yürek burktu.
Mısır'ın Luxor kentinde düzenlenen Uluslararası Afrika Kupası'na katılan tekvandocu Seyithan Akbalık fenalaşarak hayatını kaybetmişti. Akbalık'ın cenazesi gece memleketi İzmir'e getirildi. Bugün de cenaze töreni vardı.
Başarı bekliyorduk. Şampiyonluk bekliyorduk. Allah aldı.
Babası Seyithan'ın kalbinde ritim bozukluğu olduğunu fakat doktorların sporu bırakması yönünde bir uyarısı olmadığını söyledi.
Ya bunun kalbinde ritim bozukluğu vardı işte de yani doktor da yani bu spor yapmasına mani değildi. Yani bu hapını kullandığım bir şey olmaz dedi.
Sözün bittiği yerse televizyondaki haber bülteninde oğlunun ölüm haberini bir kez daha gören ailenin feryadı oldu.
Tekvando müsabakası esnasında yirmi yaşında bir genç hayatını kaybetti. Profesyonel sporculardan söz ediyoruz. Ne dersiniz, spordaki bu ani ölümlerin nedenleri nedir?
Ee, öncelikle sporcumuza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Son derece üzücü bir olay.
İstanbul Maltepe'de aile içinde yaşanan kavga ihbarına giden polis ekibi bıçaklı saldırıya uğradı. Müdahale sırasında iki polis bıçakla yaralandı. Polislerden biri kurtarılamadı.
İstanbul Maltepe Gülsuyu mahallesindeki aile kavgasına müdahale eden polis ekibi bıçaklı saldırıya uğradı. Polisler bir kişinin eşini dövdüğü ihbarı üzerine olay yerine gitti. O esnada Sedat Kurt isimli adam sokak ortasında eşini dövüyordu ve elinde bıçak vardı. Polisler Sedat Kurt'u ikna etmek için diyaloğa geçti. Kurt ikna olmayınca elindeki bıçakla polislere saldırdı. Saldırıda bir ağır iki polis yaralandı.
Yaralıyı götürdüler, polisi götürdüler iki yaralı. İki tane polis vardı işte, iki yaralıyı götürdüler.
Saldırgan diğer polisler tarafından etkisiz hale getirildi. Ancak hastaneye kaldırılan polislerden durumu ağır olan Mehmet Emin Aydın şehit oldu.